Anda mevcut iktidar yükünü çekmekte olan partiler fasılalarla E Y T ile ilgili cümleler kurdular biliyorsunuz. Herkesin seçim sathında bu tür taleplere çözüm bulacaklarına dair sözleri Türk kamuoyunun gündemindedir, hafızasındadır. Biz bir yıldır bu mevzudaki hak taleplerini dile getiriyoruz. Bu mevzudaki hak taleplerinin ekonomimize getireceği yüklerle alakalı elbette makul bir seviyede biz de hükümetin endişelerine katılıyoruz. Lakin memlekette onca israf, onca şatafat, onca debdebe varken akla gelmeyen tasarrufun primlerini devletin kendilerine yüklediği sorumluluk çerçevesinde yatırdıkları halde hukuku geriye işleterek milletinin aleyhine onların tasarrufuna cümlelerle birleştirilip sanki hak etmedikleri bir para istiyorlarmış gibi rencide edilmelerini doğru bulmuyoruz. Devlet dediğiniz şey sözünün arkasında durabilmesiyle itibar bulabilir bir cihazdır, bir yönetim cihazıdır. Sözünüzü vermişseniz zarar da etseniz sözünüzün arkasında Devlet... durmak devletin itibarıdır. Siz dünyanın hiçbir yerinde olmaz şekilde çıkardığınız kanunları geriye doğru işleterek aslında hukuka olan itimadı da sarsarak Türk ekonomisinin vizyonuna dair bir pusu kurmuş oluyorsunuz. Bu mevzuda fedakarlık isteyebilir. Bu mevzuda fedakarlık isteyebilir hükümetin, kamu bütçesinin disiplininin bozulacağından endişeli olan bir hükümetin bu cümleleri kurabilmeye, bu cümlelerle, bu cümleleri emeklilik hakkını aldığı halde kamu disiplinini bozacağı endişesiyle fedakarlığa dönük cümlelerle birleştirecek hükümetin siyasi sicilinin buna uygun olması lazımdır. Efendim, E Y T'lilerle ilgili taleplere kamu bütçesi bu yükü kaldıramaz cümleleriyle mukabele eden Sayın Cumhurbaşkanı'nın bilmesini arzu ettiğimiz şey şudur. Zaman zaman devlet vatandaşından fedakarlık ister. Zaman zaman millet devletinin fedakarlık istemesi, yapmasını istediği için kendisi devletin yöneticilerini motive etmek, onları bu mevzuda sabit kadem etmek için aslında millet devletini hatırlatır. En makulü millet devlet seferberliğidir. Lakin bu cümleleri kurabilmek imkanı siyasi sicille doğru orantılıdır. Parmağındaki yüzüğü gösterip bundan başka hiçbir malım yoktur diyen bir idealizmin böyle bir fedakarlığı hatırlatma hakkı vardır. Ama dört yüz milyon dolarlık kendisine uçak bakan bir yönetim savrulmasının böyle bir fedakarlık yapılmasını hatırlatma meşruiyeti yoktur. Lojmanlarda sürülen saltanatı devlet bürokrasisine çok gören ve lojmanları satarak siyasete başlayan, makam arabalarının sebep olduğu israfı hatırlatarak makam arabalarının hepsini elden çıkaran bir devlet yönetme idealizminin E Y T'den fedakarlık istemeye hakkı vardır. Ama üç yüz dört yüz arabayla Cuma'ya giden bir şatafatın E Y T'den böyle bir fedakarlık isteme hakkı yoktur. Kendi yakınlarına, kendi siyasi vizyonlarına kuvvet veren müteahhitlerin hatırı sayılır borçlarını ödeyen bir siyasi iktidarın emeklilik primlerini ödemiş ve devletin verdiği söze istinaden bütün borçlarını ödemekle devletten hak talep etmeye hakkı olmuş insanlara fedakarlık yapın demeye hakkı yoktur. Devleti yönetirken kendi yakınlarının her türlü suistimaline gözlerini kapayıp onların ekonomiye getirecekleri yüklerle alakalı alabildiğine cömert olanların kendi emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili fedakarlık etmeleri istenince onlara kamu maliyesinin disiplinini hatırlatma hakları yoktur. Telekom'u on bir milyar dolara gözümüzün önünde hiç edilmesine sessiz kalanların, göz yumanların yahut siyasi ferasetsizliği yüzünden bu ağır bedeli Türk ekonomisinin üstüne vuranların E Y T'lilere fedakarlık yapın yahut kamu maliyesine, kamu bütçesine yük olursunuz deme hakları kanaatimizce yoktur. Kamu özel işbirliği adı altında her geçen gün ekonominin kara deliği olan, hudutsuz, limitsiz, fizibilitesi yapılmamış bir takım taahhütlerin altında Türk ekonomisinin başına bela olan bu yatırımların arkasında kale gibi duranların E Y T'liler mevzu olunca onlara parmak sallama hakları yoktur. Dolayısıyla biz bu meseleler konuşulurken hiç değilse, hiç değilse devletin verilmiş sözlerini tutabilmesini, illa fedakarlık yapılacaksa fedakarlık talep edilecek en son kesimin en dar gelirli kesimi olduğunun hatırlanmasını istiyoruz. Yani vergi verileceği zaman, vergi toplanacağı zaman az kazanandan az, çok kazanandan çok gibi böyle beylik laflar eden arkadaşlarımızın şunu hatırlaması lazım. Az kazananlar zaten siyasi, iktisadi maharetleri dolayısıyla kazançlarını gizleyemeyecek kadar ortadadırlar. Çok kazananlar kazançlarını gizleme maharetinde olanlardır. Dolayısıyla azdan az, çoktan çok dediğiniz, çok kazananın yine saklanabilme imkanı bulabildiği, azın canının çıktığı bir sistemdir. Sizi bu mevzuda vatandaşınız, milletiniz nezdinde itibarlı yapacak olan şey, hükümeti kastederek söylüyorum, bu mevzuda ucu kendinize bile dokunsa adaletten ayrılmayacağınıza dair sarsıcı bir iradeyi herkesin meşruiyet alanı içerisinde size kendilerine dokunsalar bile adaletten ayrılmıyorlar cümleleriyle mukabele edebilecekleri bir yönetim anlayışını taşımanızdır. Hükümetin bu anlamda sicilinin çok parlak olmadığını düşünüyoruz. Dolayısıyla E Y T'liler konusunda ortada bariz bir şekilde bu taleplere kulağını kapatmış bir siyasi irade görüyoruz. Bu irade nihayetinde seçim kazansak da kaybetsek de cümleleriyle idealizme taşınsa bile mesele seçim kazanmak kaybetmek gibi görülmemelidir. Her siyasi münazarada seçimi kaybedeceğim, kazanacağım tartışmasının içinde kendi iradesini koyan Cumhurbaşkanlığı makamı yeni şahit olduğumuz bir pozisyondur. Bu, bu ve benzeri tartışmaların içerisinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın saraya giden gelenler dahil, saraya giden görüştüğü söylenen, görüştüğü iddia edilen, görüştüğü rivayet edilen, gazetecilerin yazdığı, bizim demediğimiz, ima edilen, C H P'nin uydurduğu, sarayın, külliyenin asla böyle bir şeye tenezzül etmediği cümleler arasında örselenen Cumhurbaşkanlığı makamıdır. Cumhurbaşkanlığı makamının ispatlarsanız Cumhurbaşkanlığı makamını ortaya koyuyorum cümleleriyle örselenmesine de razı değiliz. Cumhurbaşkanlığı makamı pek alışkın olmadığımız şekilde Türkiye'de siyasi sükuneti temsil etmesi gerekirken siyasetin bozulan ahengini, akordunu bizzati daha bozucu hale getiren bir siyasi saldırganlıkla temsil ediliyor şu anda. Bizim pek aşina olmadığımız iştir. Bazen muhalefet partileri birbirleriyle rekabet ederken, siyasi partiler bazen birbirlerini eleştirirken kantarın topuzunu kaçırabilir. Hatta nezaket sınırlarının dışında birbirlerine hakaretamiz cümleler de kurabilirler. Böyle zamanlarda alışkın olduğumuz şey Cumhurbaşkanlığı makamının sükunete davet etmesidir partileri. Cumhurbaşkanlığı makamı herkes savrulurken, herkes dilini üslubunu bozarken, herkes asabını siyasi çerçevesi içerisinde tutması gerektiği yerden çıkarıp başka insanların kendileri gibi düşünmeyenlerin hakkına, hukukuna halel getirecek şekilde kabalaştırırken Cumhurbaşkanlığı makamı sükuneti temsil eden makamdır. Kavga etmeyin, niza etmeyin diye ikaz edecek, memleketi bir nezakete, zerafete davet etmesi gerekir.